Merhabalar Başak Burcu arkadaşlarım. Bu hafta geciktim biraz, özür dilerim. Müzik de açmak zorunda kaldım çünkü aşırı bir gürültü var komşulardan kaynaklı, ne yapıyorlarsa. Şimdi bakalım Başak Burcu arkadaşlarım yeni haftaya nasıl başlıyorlar? 7-13 Şubat 2022 haftasından bahsediyoruz. Tüm odak noktamız şu anda 9. ev konularında görünüyor. Tabii sizin haritanızda eğer toprak enerjisi fazlaysa siz bunu daha çok yaşarsınız. Burada hani eğitimler, uzak seyahatlerle alakalı durumlar, uzaklardaki akrabalarımız veya dış ticaretle alakalı bir işimiz varsa, özellikle uzun yollarla alakalı işlerimiz varsa burada birazcık odağımız burada gibi görünmüş. Uranüs'te de kavuşum halinde Ay bu hafta başı özellikle buralarla alakalı haberler alabiliriz arkadaşlar. Uranüs'ün açısı burada sert. Dolayısıyla Ay'ın da açısı sert görünüyor. Demek ki işimizle alakalı bazı engellemeler ya da beklentilerimizin sonuçlanmaması gibi durumlar olabilir. Belki de sağlıkla alakalı bir takım sorunlarınız var. Dolayısıyla hafta başında sağlığa da dikkat etmek iyi olacaktır. Güneşle Satürn neredeyse kavuşum halinde. Burada hani <clears throat> belki birazcık kırgın hissedebiliriz ya da bağışıklık sistemimiz düşük olabilir. Yani dolaşım sistemiyle alakalı bir takım sorunlar olabilir. Allah korusun. Eğer böyle bir durum yoksa iş alanınızda bir takım hani ofis ortamında biraz çatışmalar vesaire durumlar olabilir. Fakat güzel habere gelecek olursam aşk ve çocuklar alanınızda çok çok güzel etkiler var. Demek ki Başak Burçları bu dönemde yeni kişilerle tanışabilir veya var olan ilişkileri belki de evliliğe dönebilir. Aşk ve çocuklar alanınızda belki de bebek, bebek sahibi olacaksınız. Bunu öğrenebilirsiniz. Evlilik alanınızda zaten şu anda Jüpiter'le Neptün var. Bu da hani sizin belki de bu dönemde aile kurmakla alakalı daha net kararlar vermenizi sağlayacak diye görüyorum arkadaşlar. Ay da şu anda zaten Boğa'da ve yücelim yöneticisi, yani çok güzel tanışmalar da gerçekleşebilir diye gösteriyor.
Burada başka ekleyeceğim bir şey var mı? Zaten Şiron sizin 8. evinizde, hani ödemelerle alakalı zaten uzun zamandır sorunlarınız vardı ya da kredi çekmekle alakalı diyelim. Ekstra gelirlerle alakalı uzun zamandır sorunlar yaşıyordunuz. Fakat şu anda zaten Venüs normal seyrine döndüğü için tabii belli bir gölge dönemi var ama parayla alakalı sorunlar bir nebze hafifleyecek diye gösteriyor. Belki de yatırımlarınız var ve yatırımlarınız değerlenecektir arkadaşlar. Aşk hayatım yok, bebek de istemiyorum <laughs> diyen arkadaşlar için parayla alakalı güzel bir dönem gibi göründü. Şimdi bakalım Başak Burcu arkadaşları yeni haftada neler yaşayacaklar. Ateş altılısı. Beklenen bir haber var ve bu haber geldiği anda ben bu borç sorunumu hallederim diyorsunuz. Ve aile hayatında aslında güzel bir aile hayatınız, duygusal hayatınızın olduğunu söyleyebilirim. Fakat kafanıza taktığınız bazı şeyler var, pürüzlü durumlar var aslında. Bu durumlar sebebiyle aslında çok da olumlu görünmüyorsunuz. Farklı bir bakış açısı geliştireceğinizi görüyorum. Bir şeyleri fark edeceğiniz bir dönemdesiniz arkadaşlar. Bu sebeple belki de bazı noktalarda geri durumda kalıyorsunuz. Geri planda kalmayı tercih etmiş olduğunuz durumlar çıkmış. Bu aşk hayatınızda olabilir, kariyer hayatınızda olabilir bu arada. Yani bir atılım yapmıyorsunuz ki bir şey bekliyorsunuz orada, bir şeyi fark ettiniz ya da o sebeple geri planda kalmışsınız. Parasal konularda aniden beklenmedik bir şekilde ya da beklediğiniz zaman bu zamanda beklemediğiniz bir haber alacaksınız ve bu çok hayırlı bir haber olacak. Belki bir iş teklifi de olabilir arkadaşlar bu. Evet, bir şeyi bitiriyorsunuz. Bir şeyi fark edip o şeye son veriyorsunuz arkadaşlar. Belli tartışmalar da yaşayabilirsiniz aslında. Belki bu iş yeriniz de olabilir. Yani sağlam bir temel atmak istediğiniz belki de aile hayatınız olabilir. Bu konuda bir sonlanmanız var sizin. Bir tartışma demiş. Evet. Yani belki de artık çok fazla üstünüze gelindi ya da çok fazla kafanızda problem teşkil eden bazı durumlardan dolayı duygusal hayatınızda ya da İş hayatınızda bir sonlanma. Fakat şunu söylemek istiyorum. Eğer maddi problemlerle alakalı bir çözüm gelirse bu dönemde bu yeni bulacağınız çözüm kalıcı hale gelecek arkadaşlar. Bu bir iş teklifi olabilir. Bayağı çapa çıkmış çünkü. Oraya sabitleniyorsunuz. Ve çok fazla arkanızdan konuşmalar olduğunu görüyorum ben. Bu verdiğiniz karar, bitiş kararı verdiğiniz karardan dolayı çok fazla arkanızdan konuşmalar olacak. Olumsuz yönde konuşmalar olacak. Bunlar çok da iyi niyetli insanlar olmayacaklar. O sebeple çok da kafanıza takacağınız bir durum yok arkadaşlar. Doğru yoldasınız yani. Eğer bir sonlanmaya karar verirseniz bu hafta bu karar doğru olacak diye düşünüyorum. Deste de bu şekilde söylemiş. Duygusal hayatınıza bakalım. Başak burçları duygusal hayatla alakalı. Evet, bir tanışma ya da şu anda hayatınızda olan eşiniz, sevgilinizle alakalı güzel bir sevinç yaşayacaksınız. Sinirlendiğiniz ya da partnerinizin size sinirlendiği bir durum var aslında. Bu sizin canınızı bayağı bir sıkıyor ve buradaki mutluluğu yaşamanıza da engel oluyormuş gibi görünüyor. Evet, hafta ortasında böyle bir durum olacak. Fakat bunu çok politik bir şekilde halledeceğinizi görüyorum ben arkadaşlar. Bu ilişkinin sürekliliği var, ilişkisi olan arkadaşlarım. Özellikle bu kişi toprak grubu burçları ya da su grubuna mensup bir kişi olabilir diye göstermiş. Bu arada toplu bir paranız da var sizin. Ve engeller yıkılıyor arkadaşlar. Bu meydana gelen sorunlar, problemler, kafaya takılan sorunlar çözülüyor diye göstermiş. Ve yine konuşmalar çok fazla arkadaşlar. Konuşmalar yani aslında size zarar veremeyecek insanların sürekli konuşmalarını duyacaksınız. Şifalanan bazı durumlar. Ayrılık yaşamış arkadaşım varsa eğer bu dönemde bir geri dönüş olabilir. Çünkü tam bir kopuş da değil aslında. Yani bir kayıp var. Ya sizi kaybetmiş partner ya da siz partneri kaybettiğinizi hissetmişsiniz. Fakat bunun mükafatını alacağınızı gösteriyor kartlar. Demek ki bu hafta sonuna doğru bir geri dönüş ve barışma söz konusu olabilirmiş. Hayatımda kimse yok diyen arkadaşım varsa Onun için de ben bir 3 kart seçmek istiyorum. Bakalım yeni bir ilişki mi olacak? Çok huzurlu olacağınız, şifalanacağınız bir dönem arkadaşlar. Evet, bir tanışma olabilir. Eğer geçmişten beklediğiniz biri ise bunun da bir dönüşü olabilir diye gösteriyor arkadaşlar. Evet. Belki de 19 Kasım ay tutulmasında bir ayrılık kararı vermiştiniz. Fakat bu durum şifalanıyor. Eğer böyle bir durumum yok diyorsanız bir tanışma evresinde olabilirsiniz bu dönemde. Ama daha çok geçmişten dönüşlerden bahsediyor arkadaşlar. O dönemde Kasım ayında ayrıldığınız bir kişi varsa bu kişiyle tekrar bir barışmanız söz konusu olacaktır diye göstermiş deste. Evet, bu haftalık açılımımız böyle. Yeni açılımlarda tekrar görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Blogumu ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.